Peygamberdevesi özellikleri, beslenmesi ve üremesi. Oldukça ilginç bir hayvandır. Bol bol belgesellere konu olan ve üremesi, özellikleri, yaşamı, ne yer gibi soruların merak edildiği bu özel hayvanı gelin hep birlikte inceleyelim.
Bir diğer
Adı, mantit olarak bilinir.
Öncelikle
Nerede yaşar? Tropik ve sıcak bölgelerde yaşar. Birçok türü, tropikal ve subtropikal bölgelerde yaşamaktadır. Afrika'nın kuzeyinden, Avrupa'nın içlerine kadar yayılmıştır. Türkiye'de de bulunur. Neyle beslenir? Kendinden küçük böcekler olan, termit, karınca, hamam böceği, kakalak, sinek, kulağa kaçan, kene ve cırcır böceği gibi böceklerle beslenir. Ayrıca, yamyamlık özelliği vardır. Çiftleşme sırasında, dişi peygamber devesi, erkekleri yiyebilir, protein ihtiyacını karşılayamazsa, kendinden büyük kertenkele, akrep, yılan ve fare gibi sürüngen veya haşerelerle de beslenebilir. Ayrıca, küçük kuş türlerini de yiyebilir. Nasıl saklanır? Kamufle olmak için, yaşadığı bitkinin rengini alır. Yerde dolaşmak yerine, bitkiler üzerinde gezmeyi tercih eder. Yeşil ya da kurumuş yaprak şeklinde gezinir, bazı türlerinin, karıncaları taklit ettiği de görülmüştür. Nasıl çiftleşir? Dişi peygamber devesi, çiftleşme sırasında, genelde erkek böceği yer. Ancak erkek peygamber devesi, ayakları veya kafası yense bile, çiftleşmeye devam eder. Her yumurtalama sırasında, yüz ila iki yüz yumurta bırakabilir, yumurtaları, koyu kahverengi renklidir ve çizgilidir. Yumurtadan çıkanlara, nimf adı verilir. Nimflerin, henüz kanatları yoktur. Nimfler de, erişkinler kadar iştahlıdır ve birbirlerini yedikleri bile görülmüştür. Dişi peygamber devesi, yumurtalarını, ağaç kabukları, çalılar ve kayaların üzerine bırakır. Adı nereden gelmektedir? Peygamber devesi olarak bilinen bu böceğin, bu şekilde adlandırılmasının sebebi, öndeki iki ayağını, eklemlerinden kıvırdığında, dua ediyor gibi görünmesidir. Zararlı mıdır? Obur bir böcektir ancak, insanlara zarar vermez. Genellikle yemek yerken, kendini kaybettiğinden, kendi bacaklarını bile yer. Peygamber devesi eve girerse, camı açıp cama doğru yöneltin ki, çıkabilsin. Videomuzu faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.